Sarayın Sırları kanalına hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklara, sizin paylaştığınız bilgilere dayanarak Osmanlı İmparatorluğu'nun en çok tartışılan, belki de en gizemli figürlerinden birine, Sultan II. Abdülhamid'in saltanat yıllarına yakından bakıyoruz. Yani öyle bir dönem ki sarayın duvarları ardında fısıltılar, her yerde binlerce göz, yasaklanmış kelimeler ve kendi sarayına hapsolmuş bir padişah. Korku iklimi adeta.
Evet, bu kaynaklar bize 33 yıl boyunca Yıldız Sarayı'ndan pek çıkmayan, bir yandan modernleşme hamleleri yapan ama diğer yandan da inanılmaz sıkı bir kontrol mekanizması kuran bir padişah portresi çiziyor. Bu derinlemesine sohbette Abdülhamid'in o meşhur gölge ordusunu, yani Hafiyelik Teşkilatı'nı, sonra sansürle nasıl bir sessizlik imparatorluğu kurduğunu ve tabii sürekli bir suikast korkusuyla nasıl yaşadığını konuşacağız.
Harika. O zaman hemen şu Kızıl Sultan'ın gölge ordusuyla başlayalım. Hafiyelik Teşkilatı. Yani kaynaklardaki rakamlar inanılmaz. 30 bin, hatta bir yerde 40 bin kişiden bahsediliyor.
Evet, 40 bin. Gerçekten de imparatorluğun dört bir yanına yayılmış, inanılmaz çeşitlilikte bir casus ağı bu. Yani sadece bildiğimiz memurlar, paşalar değil. Sizin de belirttiğiniz gibi kaynaklarda Kaşgarlı dervişler, Dağıstanlı mollalar, Hintli dilenciler, Sudanlı seyyahlar.
Hatta oyuncular, hokkabazlar bile mi?
Aynen öyle. Oyuncular, hokkabazlar, her kılıktan, her milletten insan bu ağın içinde. Yüksek rütbeli paşalardan sıradan memurlara, hatta kaynakların ifadesiyle sefalet içindeki kişilere kadar geniş bir yelpaze.
Peki bu hafiyeler ne yapıyordu? Yani sistem nasıl işliyordu tam olarak? Sadece bilgi mi taşıyorlardı?
Temel görevleri jurnal dediğimiz raporlarla saraya sürekli bilgi akışı sağlamaktı. Yani bir tür ihbar mektubu gibi düşünebiliriz. Bu jurnallerde genelde rejim aleyhtarı olabilecek kişiler, olaylar, hatta dedikodular ihbar ediliyordu. Ama işin ilginç yanı, kaynaklar diyor ki bu sistem sadece padişahın vehimlerini beslemekle kalmamış, aynı zamanda kişisel çıkar sağlamak, rakipleri bertaraf etmek veya padişahın gözüne girmek için de kullanılmış. Hediyeler, rütbeler, konaklar, çiftlikler hepsi bu sistemin bir parçası. Anlaşılan o ki küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir düşüncesiyle her bilgiye, her fısıltıya önem veriliyordu.
O zaman bu durum masum insanların da kolayca hedef haline gelmesine yol açmıştır, değil mi? Yani sırf birileri onları jurnalledi diye başları derde girebiliyordu.
Maalesef öyle. Tam da dediğiniz gibi. Kaynaklarda geçen Ahmet Rasim'in başına gelenler mesela, sistemin ne kadar keyfi ve tehlikeli olabildiğini gösteriyor. Adamcağız sırf bir hafiye tarafından yanlış teşhis edildiği için fes yerine şapka giyiyor diye jurnallenip tutuklanıyor.
İnanılır gibi değil, sadece yanlış teşhisle.
Evet. Sonradan anlaşılıyor tabii ama o yaşadığı korku sistemin nasıl işlediğini gösteriyor. Şair Tevfik Fikret'in evinin aranması da benzer bir durum. Muhbirlerin yönlendirmesiyle masum insanlar kolayca hedef olabiliyordu.
Peki ya Fehim Paşa gibi isimler, onlar bu sistemi kendi güçleri için nasıl kullanmışlar? Kaynaklarda adı sıkça geçiyor.
Ah, Fehim Paşa. İşte o bu sistem içinde nasıl büyük bir güç kazanıldığının ve bu gücün nasıl acımasızca kullanılabildiğinin en belirgin örneği belki de. Serhafiye olmuş, yani hafiyelerin başı. Kaynaklar onun bu gücünü rakiplerini ezmek, şahsi menfaat sağlamak için kullandığını, hatta Beyoğlu'nda insanlara saldırdığını, dövdürdüğünü anlatıyor. Tam bir zorba figürü çiziliyor.
Hatta yabancıları bile kullanmışlar bu ağda, değil mi? Kont Lefulon gibi isimler var.
Evet, Francis Comte Le Foulon, polis teşkilatını özellikle gizli polisi modernize etmek için getirilmiş. Bir de tabii kaynaklarda geçen ama hani teyide muhtaç bazı iddialar var. İşte İngiltere'deki Portsmouth Kulübü'nü istihbarat için kurdurduğu ya da İrlanda Kurtuluş Örgütü IRA'yı desteklediği gibi, bunlar biraz daha spekülatif tabii.
Anladım. Ama padişahın yabancı basını etkileme çabaları, yabancı muhabirlere verilen hediyeler falan, bunlar daha net sanırım.
Kesinlikle. O ağın uluslararası boyutunu gösteriyor. Algıyı yönetme çabası çok belirgin.
Şimdi burada ilginç bir durum var. Bir yanda imparatorluğun her köşesine, hatta yurt dışına uzanan binlerce göz, diğer yanda ise padişahın kendisi Yıldız Sarayı'na kapanmış 33 yıl boyunca pek dışarı çıkmıyor. Neden bu inziva? Bu kadar büyük bir istihbarat ağı varken.
İşte bu kaynakların işaret ettiği üzere padişahın o derin güvensizliği ve vehmiyle açıklanıyor büyük ölçüde. Yani tahta çıkış süreci çok travmatik. Amcası Abdülaziz'in tahttan indirilip şüpheli ölümü, sonra ağabeyi 5. Murad'ın akli dengesi bozuldu diye tahttan indirilmesi, bütün bunlar Abdülhamit'te sürekli bir darbe ve suikast korkusu yaratmış anlaşılan. Yıldız Sarayı da bu korkulara karşı bir sığınak, bir kale gibi olmuş onun için.
Saray hayatı nasıldı peki o dönemde? Kaynaklar nasıl anlatıyor Yıldız'daki atmosferi?
Yıldız dışarıya tamamen kapalı ama içeride sürekli bir hareketliliğin ve aynı zamanda müthiş bir gerilimin olduğu bir yer olarak tasvir ediliyor. En basit olaylar bile dev bir güvenlik meselesi. Mesela Cuma selamlığı için Yıldız Camii'ne gidişi. Çok kısa bir mesafe ama olağanüstü tedbirler alınıyor.
Ne gibi tedbirler mesela?
Kimlerin katılacağı önceden bildirilmek zorunda. Gelenler kontrol ediliyor. Hatta töreni izleyen yabancıların arasına bile sivil memurlar karıştırılıyor.
Sarayda en ufak bir aksaklık, mesela bir gece gazhane boruları bozulup saray karanlıkta kalıyor, hemen bir komplo şüphesi doğuruyor. Her an bir tehdit beklentisi var.
Bakanların bile saraya serbestçe girip çıkamadığı, Şeyhülislam'ın şehirdeki bir ziyaret için özel izin alması gerektiği falan anlatılıyor. Bu doğru mu?
Evet, bu da kontrolün boyutunu gösteriyor. Nazırların bile sadrazamın yanına gitmeden önce izin almaları gerekiyor. Şeyhülislam Cemalettin Efendi'nin hasta bir arkadaşını ziyaret etmek için Fenerbahçe'ye gitmek üzere padişahtan yazılı izin yani tezkere alması gerektiği örneği çok çarpıcı. Güvensizlik en tepedekileri bile bağlıyor.
Bu fiziksel kontrol, bu güvensizlik hali kaçınılmaz olarak düşünce dünyasına da yansımış olmalı. İşte burada sansür meselesi devreye giriyor. Bir sessizlik imparatorluğu kurulmuş adeta.
Kesinlikle. Bu dönemin en karakteristik özelliklerinden biri bu. Matbuat Müdürlüğü, Kitap Tetkik Heyeti gibi kurumlar aracılığıyla basın, yayın, tiyatro hatta kişisel mektuplar bile sıkı bir denetimden geçiyordu. Ama çok net. Padişahı veya rejimi eleştirebilecek, halkı fesada sürükleyebilecek her türlü fikrin, ifadenin yayılmasını engellemek tam bir kontrol.
Ve tabii o meşhur yasaklı kelimeler. Kaynaklarda burun kelimesinin bile yasaklandığı söyleniyor. Bu nasıl olabilir?
Evet, bu en bilinen, belki biraz da abartılan bir örnek ama zihniyeti gösteriyor. Rivayete göre Abdülhamit'in burnuyla ilgili hassasiyeti nedeniyle burun kelimesi sakıncalı bulunmuş. Coğrafyada bile karaların denize uzamış kısmı gibi ifadeler kullanılması istenmiş. Ama bunun ötesinde asıl önemli olanlar: hürriyet, ihtilal, grev, dinamit, bomba, suikast, bunlar zaten direkt yasaklı. Hatta yıldız kelimesi ve Murat gibi isimler bile yasak.
Hürriyet kelimesini söylemek bile suç yani.
Aynen öyle. Kelimelerden bile korkulan bir ortam. İşte burada yine o mantık devreye giriyor. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Bir kelime bile tehlikeli görülebiliyor.
Peki basın nasıl ayakta kalıyordu bu durumda? Gazeteler ne yapıyordu?
Gazeteler sürekli kapatılma tehdidi altındaydı. Bu da tabii otosansüre yol açıyordu. En trajikomik örneklerden biri resmi gazete Takvim-i Vekai'nin başına gelenler. Basit bir dizgi hatası yüzünden İTA kelimesi yanlış yazıldı diye gazete tam 12 yıl kapatılıyor.
12 yıl mı? İnanılmaz. Resmi gazete hem de.
Evet, evet. Başka örnekler de var tabii. Servet-i Fünun dergisi, Hüseyin Cahid'in çevirdiği Edebiyat ve Hukuk makalesi yüzünden kapatılıyor, yazarı ve sahibi mahkemeye veriliyor. Yabancı gazeteler bile kontrol altında, sakıncalı bulunanlar koplatılıyor.
Yeni bir yayın çıkarmak da imkansızdı herhalde.
Ahmet Rasim'in gazete izni yerine nişan alması.
Tam olarak onu gösteriyor. Yeni bir gazete için izin istediğinde uzun uğraşlar sonunda kendisine ikinci rütbeden Mecidiye nişanı veriliyor. İzin yok, nişan var. Bu yeni fikirlerden ne kadar korkulduğunu gösteriyor aslında.
Sansür sadece basılı yayınla da kalmamış anladığım kadarıyla. Kitaplar, çeviriler, kişisel belgeler.
Evet, Şemseddin Sami'nin Kur'an tercümesi girişimi engelleniyor mesela. Yurt dışından gelen kitaplar gümrükte didik didik aranıyor. Muzur evrak, yani sakıncalı belge bulundurmak ağır cezalara yol açıyor. Hatta bazen bu belgelerin kişileri tuzağa düşürmek için bizzat hafiyeler tarafından yerleştirildiği bile iddia ediliyor kaynaklarda. Tam bir paranoya ortamı.
Tüm bu kontrol mekanizmalarının yani hafiyelik ve sansürün temelindeki o korkuya, suikast vehmine geri dönelim. Bu korku ne kadar gerçekti? Bombalar, zehirler, suikast girişimleri. Kaynaklar neler anlatıyor bu konuda?
Belgesi zaten. Tekrar Fehim Paşa örneğine dönersek, kaynaklar ona yönelik en az iki bombalı saldırı girişiminden bahsediyor. Ama işin ilginç yanı, bu girişimlerin bizzat Fehim Paşa tarafından tezgahlandığı iddia ediliyor.
Nasıl yani?
Kendi kendine suikast mı düzenletmiş? Neden? İddialara göre ya padişahın gözündeki önemini arttırmak ya da düşmanlarını suçlamak için. Hatta bu iddiaları araştıran bir komisyonun da bu sonuca vardığı söyleniyor.
Yani padişah kendi istihbarat şefinin düzenlediği sahte suikastlara bile inanacak kadar derin bir vehim içindeydi.
Öyle görünüyor. Bu durum o korku ikliminin ne kadar yoğun olduğunu gösteriyor.
Fehim Paşa'nın sonu da ilginç tabii. Gözden düşüp Bursa'ya sürülüyor ve orada linç ediliyor.
Evet, sonunda gözden düşüyor ve Bursa'ya sürülüyor. Orada da halka kötü davranınca 1908'de meşrutiyetin ilanından sonra öfkeli bir kalabalık tarafından linç ediliyor. Bu olay bile Abdülhamid'in en güvendiği adamlarının bile nasıl bir anda düşebileceğini ve sistemin kendi içindeki acımasızlığını gösteriyor. Genel olarak sarayda ve yönetimde sürekli bir komplo, ihanet ve suikast beklentisi hakimdi.
Özetlersek, sizinle paylaştığımız bu kaynaklardan damıttıklarımızla ortaya çıkan tablo şu. Yıldız Sarayı'na kapanmış, vehimleriyle yaşayan bir padişah, İmparatorluğun her köşesine uzanan on binlerce gözden oluşan bir istihbarat ağı, düşünceyi, ifadeyi boğan, hürriyet kelimesini bile tehlikeli gören ağır sansür ve tüm bunların arkasındaki derin bir korku iklimi. Çok katmanlı ve karanlık bir tablo gerçekten.
Evet, Abdülhamid'in kurduğu bu karmaşık kontrol sistemi bir anlam devleti bir arada tutma çabası olarak görülebilir belki ama diğer yandan toplumu nasıl bir baskı altına aldığını, güvensizliği ne derece derinleştirdiğini çok net gösteriyor.
Ve işin ironik tarafı, kaynaklarınız doğrudan bunu vurgulamasa da bu ortamın sonunda padişahın en korktuğu şeyin başına gelmesine, yani 1909'da tahttan indirilmesine zemin hazırladığı söylenebilir. Korktuğu başına gelmişti sonuçta.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda size şunu sormak istiyoruz, dinleyicilerimize de. Böylesine yoğun bir kontrol, sansür ve güvensizlik ortamının bir toplum ve kurumları üzerindeki uzun vadeli etkileri neler olabilir? Yani güven tamamen yok olduğunda geriye ne kalır? Bu sorular üzerine düşünmeye değer sanırım.